Arkadaşlar selamlar, yeni bir KeyDrop videosuna hepiniz hoş geldiniz. 45.000 TL değerindeki yeni bıçak çekilişime hala katılmadıysanız açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Son bir ay içerisinde FBB kodumla bakiye yatırdıysanız tekrar bakiye yatırmadan bu çekilişime de tıklayıp katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında ilk kez katılacaksanız da Keydrop'ta FBB kodumla 5 dolar bakiye yatırmanız gerekiyor. Zaten hem bedava 50 cent alıyorsunuz hem de %10 bonusla beraber 6-6,5 dolar bir bakiyeniz oluyor. Onunla kasa açıp envanterinize de item çekebilirsiniz. Gerçekten şu 3 bıçağın güzelliğini tartışmayalım. Katılmayı unutmayın. Açıklama kısmına linkini bıraktım. Şimdi gelelim kasa açmaya. Bayağıdır görmediğiniz bir bakiyem var şu anda. Gerçekten çok uzun zamandır bu kadar bakiye yapmamıştım. O yüzden gideceğim, pahalı kasalar açacağım bu videoda sizlerle birlikte. Şimdi ilk kasada şanssız hissediyorum kendimi. O yüzden underdog modunda açıyorum. Şu 4 kişi arasından en düşük çıkaran 2 kişi ortadaki bütün itemleri alacak. Bakalım biz alabilecek miyiz? Zınk diye baktık. Güzel, bizimkiler ucuz. Ucuz çıkarmamız gerekiyor ki ortadaki tüm parayı alabilelim. Hadi abi ucuzdan devam lütfen. Çok güzel bir de bıçak çıkardı. Hala öndeyiz. Botsalı biraz adamlardan pahalı çıkardı ama yapacak bir şey yok. AWP Fade geldi karşıya. Çok iyi gidiyor abi. Savaş çok iyi gidiyor şu anda. Bayağı bir fark attılar bize. Yani bu farkı geçebilmemiz için çok pahalı bir bıçak çıkması lazım. Onu da çıkartabileceğimizi düşünmüyorum yani. Son kasadayız. Çıkarmayalım da. Süper abi. Mükemmel bir para kazandık. Bakın kişi başı 850 verip kişi başı 1800 aldık. Kalsın envanterde. Satmayacağım. En son bakarız kaç para katlamışız. Hemen yeni bir kasa savaşı oluşturacağım. Bu sefer de Slapmess'ten 6 tane normal modda açacağım ama neyse. Normalde 2 vs 2 açacaktım ama 2 kişilik açtım. Devam edeceğim. Belki bunda bir hayır vardır. Yanlışlıkla tıkladım sonuç olarak. Zınk. Olmadı bu. Bu olmadı ama bizimki de 167 dolar abi, süper. Factory New gelmiş. Hadi devam. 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 İkisi de aynı bence. 53 53. Çok iyi. Çok az fark var aramızda. İkimiz de güzel itemler çıkarıyoruz. Vulkan. Süper abi. Hem de FT. 225 dolar da oradan geldi. Verdiğimizi tek başımıza çıkardık diyebiliriz. Bir Vulkan daha geldi. O da aynısı. Çok güzel kâr edeceğiz abi. En az 2x alırız buradan. Hadi devam. Factory New ise sıkıntı. Aynen, Factory New son kasaya kaldık abi. 30 dolar fark var ve görmüş olduğunuz gibi yine 2x'imizi yaptık. Keyfimize baktık abi. Hatta 2x'ten bile fazla katlamışız. Her açtığım kasa savaşından katlıyorum bu arada. Şu ana kadar mükemmel gidiyoruz abi. Bakalım daha da mükemmel yapabilecek miyiz bunu? Biraz da farklı kasalar açalım. Mesela eski kasalardan Bloodshot abi. Bu gerçekten benim en sevdiğim kasadır bu sitedeki. Umarım bize katlatır. Bak şimdi iki savaştır kazanıyoruz. Neyse yine normal modda kuracağım. Bunu da kazanırsak 3'te 3 yapmış olacağız. Kişi başı 950 dolar verdik. Bakalım neler çıkacak hep birlikte göreceğiz. Hadi oğlum. Çok kötü. Yani bunlar gerçekten inanılmaz kötü. Şu anda eşit gidiyoruz. Hadi. Hadi pahalı bir şey lütfen.
Lütfen, bu çok pahalı değil. Kar bile edemeyeceğiz. Son kasaya kaldık. Hadi lan, hadi lan. Abi son anda geçtiler ya. Bakiyemiz çok fazla olduğu için bir şans daha vermek istiyorum. Yani az önce katlayamadık. Çünkü pahalı bir item çıkartamadık abi. Karşıya Eternal Fire geldi. Sıçtık diyebiliriz. Ama kendimize de güvenelim. Tamam. Burada öndeyiz abi. Fade bıçak çıkardık. 500 dolar. Devam. İki tane daha kasa var. Pahalı bir bıçak istiyorum. Yapma bunu bana. Bunu bana yapma be. XANTARES bizi mahvetti bu videoda. Gerçekten çıkardığı iteme bakın abi. The Prince çıkardı. Evet, bakiyemiz azaldı. Büyük ihtimalle envanterdekileri satarsak yine aynı oranda katlayabiliriz. Gift Blitz kasasına ben bir şans daha vereceğim bu yüzden. Hemen geliyorum. 5 tane 2 vs 2. Underdog açacağım ama açamadım. Neyse, sıkıntı yok abi. Böyle devam edelim. Bot Imor geldi yanımıza. Karşıda da XANTARES var. Bakalım Imor mu daha taş taşlı yoksa XANTARES mi? Hadi lan Imor. Bak karşıma gelsen en pahalı itemi çıkarırsın. Burada da yap şovunu kardeşim. Zınk. Süper. Şu anda öndeyiz bayağı bir. Baktığın zaman bayağı bir önde değiliz ama olsun. Güzel gidiyoruz. Zınk. Çok sıkıntı. Bunlar çok sıkıntı şu anda. Öne geçtiler. Son iki kasa. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapma ya. Adamların çıkardığı bıçaklar her zaman daha pahalı oluyor. Gerçekten yine son kasaya kaldığımız bir savaş ve evet, bir anda batışa nasıl geçtik ama. He? Beklemiyordunuz değil mi? Ben de beklemiyordum. 755 dolar bakiye kaldı. Ben buna gideceğim, Arrow koyacağım. Uzun zamandır açmadığımız Arrow kasası, bakalım bize bu videoda katlayacak mı? 2 vs 2 normal modda başlattım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Flüt geldi. Karşımızda da Mayer var. Mayer böyle tek başına karşımıza gelince harbiden beni korkutuyor ama umarım biz kazanırız bu savaşı. Hadi oğlum. Bir Hot Rod gelir mi lan, gösterdi. Gelmedi. Çok kötü itemler çıkıyor. Kazansak bile büyük ihtimalle kar edemeyeceğimiz itemler bunlar. Hadi lan, bir tane pahalı bıçak gelse 10 numara olacak ama şu eldivenden kurtulmak istiyorum. Hadi. Son 3 kasa artık. Zınk. Bak ya, eldivenden tiksiniyorum dedikçe çıkıyor. Öyle lanet bir eldiven. Hadi. Oğlum Prince Milis geçiyor, yapmayın. Abi 2000 dolar MP9 çıkardı ya. Ben daha fazla devam etmiyorum. Gerçekten tadım kaçtı. Aşırı fazla tadım kaçtı. Açıklamada bu yeni KeyDrop çekilişinin linki var arkadaşlar. 45.000 TL değerinde. Katılmayı unutmayın. Şimdi bir önceki videomuzun item çekilişini açıklayalım. Yusuf Aşan beni takip ediyor biliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.